Anıl abi ve Efe abi hoş geldiniz.
Ben hoş olmadım. Benim paramı geri istiyorum.
Niye kanka? Paranı <laughs> başlatma. Para harcayacağız zaten. Tamam beyler, şimdi neyden başlayalım? Ne alalım? Ha, beyler
Tank alalım, uçak alalım, roket alalım, uçan motor alalım.
hatırlarsanız en son 20 milyon dolar harcamıştık. Bu sefer de kaç milyon harcıyoruz?
Ben hatırlamıyorum.
100 milyon civarı. Tamam, sen çıkıyor mu?
Kanka kesin nişancı. Kesin nişancı acil. Senin o arabanın ismi neydi?
Bir dakika, nasıl yapılıyordu lan bu?
Kanka fotoğrafını atar mısın arabanın? Bulamadım ben onu. İsmini yaz bari. Tamam.
Bir dakika, nasıl yapılıyordu lan o?
Sesi çok kısık geliyor, anlaşılmıyor. Dur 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 dur.
Bir dakika.
Bir çık arabadan ya. Kullanmıyorsun arabayı.
Bir dakika, şu an bakıyorum.
Oğlum bu araba çok hızlı. Görmedim. Modlu araba ne ki? Sadece bunu değişiyor. Hızlı değişiyor mu? Bu nasıl yapılıyor?
<laughs>
Ne öyle diyorsun ki abi?
Bir dakika.
Yani bu kornayı yapan da ne bileyim. Beğendim bu araba. Benim maddi durumla dalga geçiyor. Ben bu arabaya bineceğim. Hanımefendi arabanın kilidini açar mısınız? Hanımefendi amınıza yarra dayarım. Aç kapıyı.
Bir dursanıza oğlum ya.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Nasıl alıyorsun lan bu?
Bunun için bu araba ne? Bu araba da güzelmiş.
Neyse.
Güzel drift atıyor.
Bir dakika abi. Yetiyor abi, yetiyor lan, 100 milyon var.
100.000 olmasın o.
Ne demek yetmiyor lan?
108 milyon var, bir şey var. Ya!
Kanka araba çok hızlı. Bu araba çok kayıp. Sonra.
Emin misiniz ya?
Vallahi kanka içi bok kokuyor yani ya. Yani bindiğime pişman oldum. Bu araba nasıl bok kokuyor.
Evet.
Bu araba ne?
Biliyorum.
Onun iş. Beni al, beni al, beni al. Ya seni al.
Hop.
Dur ben de baban almaya gideyim.
Bekle. Tamam. Şimdi. Tak, şunu ayarladık. Kanka şu karşıyı alacağım.
Millet cimri olmuş ya. Bir araba kullanmıyoruz çocuklara.
Kanka birinizden çok fena yankı geliyor.
Dur be.
Ya!
Ne sağlama ya.
Efe abi, Efe abi Allah belanı versin Efe abi.
Ben vermeyeceğim.
Ya ama.
Olum, olumsuzluğa vermiyorum.
Efe abi buraya giremezsin sen. Neyse. Kanka bir dakika, şu an alıyorum, bildiğim birkaç şey satın aldım.
Enes giriş yapsana.
Ney?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Giriş yapmadım.
Yaptık ya oğlum.
Ben duymadım, bir daha yap. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan yakınımda bir şey sıkmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. O kim atıyor onu?
Kanka çatışmayın yeter, çatışmayın anasını satayım, çatışmayın.
Kanka bu çocuk taşıyor.
Efe abi.
Kero, kero yapıyor, kero. Kero yapıyor hepsini.
Tamam yeter beyler, durun artık.
Biz Efe'yle suçsuzuz. Biz köy, biz, evet. Biz bahtiyarız.
Bir dakika.
Siz bize iftira atıyorsunuz ki.
Ya bak. Polis ananı var ya, polis bekle.
Polis yaptı kanka. Sıkı var ya, nasıl yaptıysa. Takla attırdı. Ben de inanamadım.
Bekleyin. Ortalık bir sakinleşsin.
Yok sakinleşmiyor.
If it isn't my creepy silent friend. How can I help? So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me.
Kere yapıyor kanka.
Ya Kero hiçbir şey yapmıyor.
Nasıl yapmıyor kanka bak şey atıyor.
Anıl abi.
Abi biri tank çekti. Beyler biri tank çekti sikecekler.
Ya kim yapıyor?
Biri tank çekti. Kero tank çekti. Kero çok çekti. Kero tank çekti. Sayılamaz bu ama ya. Böyle olmaz ki.
Ya Kero yanımda geri zekalı, iftiracı piç.
Yarrak, yarrak yanında. Bak bakayım Kero nerede?
<laughs> Bir dakika bakıyorum.
Adam tank çekti ama. Ben ne diyorum amına koyayım? Bak <laughs> atamıyor da. Yazık amına. Senin yüzünden kapıştı. Tank niye çektin sen?
Ya yapmayın, abi yapmayın. Bakın harbi söveceğim artık. Yeter, yapmayın. Bir dakika abi.
Ya siktir gidin ya. Ben ne yaptım ya?
Bir dakika abi, şu an bir şey alıyorum.
Olan beni tank öldürmeye çalışıyor.
Apartman.
Ben suçsuzum. Benim tek suçum saz çalmak.
Bekle. Anasını satayım, bu ne? Oha.
Ben sadece saz çalıyorum. Siz beni öldürüyorsunuz. Visto'ya Ozan gel.
Ömer.
Ben gel. Beni al, beni al, beni al.
Al.
Öleceğim, öleceğim.
Ya biriniz polislerden kurtulsun ya.
Beni al, beni Helal. Enayi arabası.
Ya Ömer bak. Bak çıkarsın.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Ama bak izle şimdi burada diri şov yapacağım.
Bekle kanka, şu an bildiğin her boku satın alıyorum. Ondan sonra
Paramızı nasıl harcıyoruz? Tasarruflu harcıyoruz. Boşuna harcama yapmıyoruz.
evet.
Oğlum amına koyayım. Gel lan buraya. Gel lan içeri. Ha içeri gel lan. Heh tamam. Amına. Amına.
Ya susun bir susun. Ya Ömer. Ya ben bir şey satın alıyorum, bir şey sabahtan beri. Ben buradan çıkıyorum, bekle ya. Bir dakika, buradan çıkıyorum.
Kaçıyor bunu.
Sakin bir yerde her şey alacağım. Ondan sonra yola çıkacağız.
Enes'i bile bol oldu.
Efe gel bana saldırak.
Saldırmayın kanka, ateş açmayın oğlum yayında.
Aa doğru lan. Bizim öldürdüğümüz şeyleri de o kayıt alıyor değil mi? Neyse. Efe gel gidelim kanka ya boş ver. Aa fightler yapalım. Dur dur.
Ömer.
Ya bu çatıya çıktı değil mi?
Sus sus lan sus yeter. Neyse durun. Efe abi sus yeter yeter.
Ya kanka yayın zaten.
Of.
Geldim. Bu kim? Bu Enes mi? Ayşe mi?
Sıkma bana, sıkma sıkma.
Yok sıkacağım. Sıkıyor da sonra sıkamıyorum ki.
Atacağım ben adamı.
Bu lavuk kim lan? Bırak lan onu. Helikopter haram, yasaklanmış bir helikoptere.
Bir tane de akulla aldım. Bir dakika. Her lan ne bok varsa satın aldım şu an.
Ozan. Ozan nerede ama? Yapma yapma yapma. Ben Polonyalıyım, ateş etmeyin.
Ne oldu Ömer? Ömer.
Oğlum teröristim ben de ama.
Ömer.
He?
Ne oldu?
GTA giriyor mu?
Tamam.
O zaman şu an yayındayız kanka, full para harcıyoruz.
Yalan söyle bu arada.
Ya sus sen de.
Evsiz, kendisi evsiz Mehmet. Etme abi. Yapma abi.
Ömer doğru mu?
Doğru. Yapma diyorum. Hala yapıyor.
Hizmetlerinde sadece babaannem var.
Ozan sen konuşma ya. Tamam ben sıkıyorum.
Ömer davet atsana.
Fallik. Fallik ne abi tam olarak?
Ömer davet atsana.
Atıyorum. Efe bak bana sıkıyor, ben sıkmıyorum sen.
Efe abi.
Aldım Efe onu.
Efe abi. Efe abi. Efe abi. Efe abi. Ya tamam. Efe abi. Ağzına hiç aldın mı? Sigara. Piston taç böyle. Tamam sigara.
Ya.
Kanka bayağı bir şey satın aldım var ya.
Arda geliyor. Ay, Efe geliyor Efe.
Bizi Efe abimle takımız.
Ananı satayım, her boku satın aldık lan. Arkadaşlar hatırlısınız.
Her bok satamadı. Yalan söylüyor.
Sen de satın.
Yalan söylüyor.
Sus sen de satın.
Öldürün bunu.
Sus sen de satın aldı.
Öldürün bunu beyler. Yalan söylüyor. Ana aşağı düştüm.
Tamam.
Her boku satın aldığını kanıtlıyor musun?
Ya.
Yoksa seni öldürelim mi?
Oğlum Warstock'ta.
Yoksa seni öldüreceğiz.
Lan Warstock'ta.
Ah, ah, ah.
Vur lan, vur ona. Vur ona.
Adamı geldi. Bunun adamı geldi. Vur bunu. Bunun adamı kolay ama. Lan önüme niye geçtin? Bak arkana çocuk kızıyor. Yapma.
Bir dakika.
Amına.
Ya Ömer.
Kan ya. <laughs> Ne oldu biliyor musun? Böyle baskan. Onu öldürecektim. Gangsta senin önüne geldim, seni öldürdüm. Pardon. Gangsta vurdum sana. <laughs>
Hadi kanka hadi biraz destek ver çocuk hadi.
Abi dur, bayağı şey satın aldım. Bitiyor neredeyse.
Tamam Efe al.
Nereye ben düşman kesildi lan?
Niye alamıyorum lan bunu?
Çıkın çıkın gelin kahveler. Gel. Anı sikeyim.
Allah Allah. Efe görmen lazım kanka.
Bir dakika lan. Bitmedi daha.
Eğitmen geldi kanka.
Neyim yarrağıcı.
Efe sana geliyor.
Bir dakika stoklarda. Hop OB'yi al.
Sniper var mı?
Kanka ya bana gelecek.
Sniper var mı? Sniper var mı yasak mı?
Ya!
Alo. Sniper var mı yasak mı?
Tamam. Sadece taramakla oynamak.
Abi VS atmayın yayında.
Ya sana ne ya?
Ya siktir git o zaman.
Yo gitmiyor. Yarrağa bak.
Ben ağzına sıçtım, susturdum şunu, dur. Ha.
Ömer bak benim kalbim
Ya çık git ya. Bir dakika lan durun. Bekleyin beyler, yeni grup açacağım. Bir dakika. Hı, bekleyin, birisini davet edeceğim. Allah abi davet edeceğim ben. Aha Malazan geldi, dur. Sana girsin. <laughs> Geri zekalı el hareketi yapıyor. Bir dakika. Buradaki abarttı lan. Ah. Bir dakika hop. Bir dakika, kapalı bir grup açıyorum beyler, bekleyin.
Allah abi geldin mi?
Aga.
Ya çok, çok abarttı adamlar ya. Baya gitti RNG MRNG falan dediklerinde bıktım lan. Sesim geliyor mu?
Gele gele.
Adamlar aşırı bıktırdı lan, yeter dedim.
Ya tamam gel başka bir sunucuya geçelim ya. Davet atsana Kero'ya.
Kero'ya davet bir dakika. Sen hipotermi hesabından niye gelmedin? Hipotermi hesabından niye gelmedin?
Kero'da konuşamıyorum. Mikrofonum yok. O yüzden telefondan geliyor mu sürekli?
Ha. La 50 milyon kaldı. Harbi ha, yetmeyebilir ha para. Gerçi o kadar şey almam ama. Bir dakika hop.
Ne çatısın? Grubu iki kişi yap da gelemesinler.
Yok ya, grup kapalı zaten. Hop.
Davet atma sunucu grubu.